Hayatımda ilk kez birisi bana kendine çok dikkat et dedi. Anlamış onun kalbini taşıdığımı herhalde. Rastgele yürürken aklına geleyim. Sızlasın için. Zaman sen olmayınca geçmiyor. Sen olunca da yetmiyor. Üşüyorsan söyle. Seni bir kat daha seveyim. Bak, papatya mevsimi geldi. Mevsimlerden papatyayı severim. Sonra seni. Sonra yine seni ve hep seni. Kim istemez mutlu olmayı ama mutsuzluğa da var mısın? Çık gel bir kez daha. Çık gel bir kez daha. Beni bozguna uğrat. Ben güzel değil miyim? Neden kuş koymuyorlar yoluma? Ben sana kızsam kendime küserim. En çok sesini aradım. Gözlerin asılı bıraktığın yerdeydi. Gözlerini sildi zaman. Dedim ya, Eylül'dü. Savruluşu bundandı kimsesizliğimizin. Sonra dalgalar geldi dile. Sonra bir mavilik aldı her yerimizi. Nasıl hatırlıyorsan dünyayı, öyle. Kötülüklerin büsbütün egemen olduğu namussuz bir çağ bu biliyorsun. Hasret kalmışız yüreği güzel insanlara. Bazen sadece yorgun oluyor insan. Ne küs, ne yalnız, ne de aşık. Ama sen yine de gitme. Gidersen peşinden gelmem. Ama kalırsan bu masalın sonunu birlikte öğreniriz. Meğer ne çok canı yanarmış insanın. Baktığı yerde göremeyince görmek istediğini. Bir gün aklına gelecek olursam bana şiir ısmarla. Eylül'ü konuşalım. Eylül'ü konuşalım.